Ablamla beraber çocuklarla oynuyorduk. Sen ne yapıyorsun diyeceğim de sesi niye böyle geliyor?
Ay bu işi de yüzüme gözüme bulaştırdı. Dükkandan kuş uçmuyor, kervan geçmiyor ya.
Telefonun şarjı dolmuş mu?
Anneciğim ağlama ne olursun. E daha ilk gün insanlar alışır zamanla.
Yok yok, ben bir haltı beceremiyorum, yok. Öleyim daha iyi.
Yapma böyle ne olursun. Tamam sen bir kapa, ben bir hal çaresini düşüneceğim.
İyi hadi.
Hadi Allah'a emanet.
Bu ne?
Ne oluyor ya? Abla annem iki göz iki çeşme ağlıyormuş. Ya dükkanda hiç müşteri yokmuş, tek başına oturuyormuş.
Evet, evet halacığım böyle yaptık. Ben zaten bu işi hiç anlamadım ki. Yani ne olacak orası dolup taşacak mıydı Nilay Allah aşkına, gece işi yani.
Abla sana ne diyeceğim? Ya ben annemin yanına gitmek istiyorum ama şimdi gece gece çıkarsam evde olay olur. Sen beni anneme götürür müsün?
Ay ayaklarım tutulmuş vallahi. Tamam hadi götürürüm. Hazırlan çantamızı falan al o zaman, çıkalım bir an önce.
Sağ ol abla, Hayat abla. Çocuklar sana emanet.
Aklın kalmasın diye annene çok selam söyle.
Aleykümselam.
Hadi abla sana kolay gelsin. Aman dikkat et. Geleceğiz geleceğiz. Geliyor. İşte bu be. Yani artık emekliliğe ayrılabilirsin bu tavla konusunda ya. Hı?
Bana bak.